Efendim Yeni Kapı'da bir kardeşimiz gelecek kaygısı yaşadığı için intihar etti. Gelecek kaygısı yaşıyor muyuz gençler?
Ya yaşıyoruz tabii ki de. Evet. Yani biz üniversiteye gidiyoruz şu anda. Özel üniversitede ben burslu okuyorum. Ama e, benim gibi imkanları olmayıp da şu anda özel üniversitede okuyanlar da var. Arkadaşımın babası memur mesela, yüzde elli burslu okuyor ama kimsenin imkanı yok artık. Yani ülkenin gençleri olarak ben anlayamıyorum nasıl bu kadar ayaklanmadık ya da ülke nasıl bu kadar ayaklanmadı olan durumlara karşı.
Ben buradan tek bir şey söyleyeyim.
Gel teyzeciğim.
Celladına aşık olmuş bir millet.
Evet, Kesinlikle öyle de teyze.
Her türlü zilleti hak ediyor demektir.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Gerçekten öyle. Yani İslam, İslam, e, Müslümanlık vesaire diyoruz ama en çok da kul hakkını hükümet diyor. Kimse de bunu görmüyor. Yani ben anlayamıyorum insanlar nasıl bu kadar kapattı. Geçmişimize baktığımız zaman insanlar ne haksızlığa karşı sustular, e, ne bir şeye karşı hep ayaklandılar. Bu zamana kadar nasıl oldu da bu millet bu kadar ayaklanamadı konusundayım ben. Hükümete de öfkeliyim çünkü gençleri mahvettiler. Yani biz öğrenci olarak ben geçinemiyorum, açık konuşayım size yani. Aylık bin iki yüz elli lira ben kredi çıktı bana, kredi alıyorum K Y K'dan. Geçinemiyoruz yani. Bir kahve içmeye kalksan bu millete kahveyi çok görüyorlar. Ama herkes işine geldiği zaman o öyle bu böyle ya, soğan patatesden bahsediyoruz. Tamam hani ülke geçiniyor diyorlar, şey yapıyor diyorlar. Ne rezerv kaldı boşalt-, boşaltmadıkları ne bir şey kaldı. Ben anlayamıyorum insanlar nasıl bu kadar körleşti. Çok insan, intihar ediyorlar ya insanlar. Bu ülkenin polisi intihar ediyor. Bu insanın ya bir baba çocuğuna pantolon alamadığı için intihar ediyor ya. Yani çocuk, gençlerin geleceğini çaldılar. İnsanlar intihar ediyor. Hiç kimse bir şey görmüyor artık. Ben çok bunaldım yani. Ben ülkemde kalıp bir şeyler yapmak istiyorum. Ben moleküler biyoloji ve genetik okuyorum. Yani imkanları olan, yurt dışında deli gibi iş, aç-, iş açığı olan bir yer. Bana hani başka bir alanda, çok bambaşka bir alanda doktor diyor ki sana genetik test yapalım. Kardeşim aslında bu benim mesleğim. TUS'u kaldırdılar, onu yaptılar. Hani ben anlayamıyorum. Ya benim bir genç olarak söyleyebileceğim tek bir şey bu. Ekonomi bu kadar çökmüş. Cebinizdeki parayı hiçbir şeye arttıramıyorsunuz. Hala diyorlar ki ben kira ödüyorum ama şey yapamıyorum. Ama bir şey de yapmıyorsun. Hala hani oy vermeye devam ediyorsun. Bir kere de bir değişiklik, bir şey görelim. Hak, hukuk, adalet. Ne adalet var şu an ülkede, ne şey var. İnsanlar kendi demokratik haklarını bu kadar işte protesto etmedir, şeydir, bu kadar baskılanmaya alışık bir millet olmamalıydık bu zamana kadar. Onu engelle, bunu engelle. Yani ben anlayamıyorum. Terör örgütü, terör örgütü diye herkes bağırındı. Yok P K K, FETÖ. Tamam bunlar terör örgütü ama şu anda bizim en büyük konuşmamız gereken şey meclise Hizbullah'ı biz terör örgütü olarak kabul etmiyoruz diyen HÜDAPAR girdi. Bir erkeğin bir kadını mallaştıran bir e, tüm vekillerini soktular. HÜDAPAR, HÜDAPAR. Ya bu insanlar domuz bağıyla in-, bizim askerimize işkence mi etmediler? Öldürmediler mi? Ya insanlar bunu bu kadar nasıl körleştirebildi ya? Senin polisine, askerine bu kadar şey yapan... E, insanlar meclise girdi.
Yani tamam İslam sözde en Müslüman biziz, en şey biziz ama böyle bir Müslümanlık, böyle bir İslamiyet bir şey yok ki. Hani bu şeye sığmıyor. Biz Allah'tan sadece emir alınıyor. Ya kardeşim azıcık açıp Kur'an-ı Kerim ya da meallerin bir şeylerini okusan, ya Allah'tan sadece emir alan insanlar, sen peygamber misin? Allah'a bu şirk koşmaktır. Ben bunu yirmi bir yaşında bir genç olarak biliyorsam siyasal İslam'la yönetilen bir hükümette, bir ülkede bunu herkes bilmesi gerekiyor. Herkes dinci, şey, ya şirk koşuyor bu insanlar televizyon karşısında. Kimse de kalkıp bir şey demiyor. Ben anlayamıyorum yani. Ben bu ülkenin geleceği olarak bu ülkenin bir şeyler yapma. Ben yurt dışında imkanım var. Ben gidebilirim. Hani burslar vesaire her şeyi yapabilirim. Ama ben ülkem için kalıp bir şeyler yapmak istiyorken bunu yapamayacak duruma getirildi, getirildiysem bu benim ailemin vesaire suçu değil. Bu şu anki hükümet, şu anki devletin suçu yani. Ben bunları bir ülkenin geleceği olarak kaldıramıyorum. Ve hep beraber de kim ne derse desin birlik olmamız gerekiyor. Yani en şu anda konuşulması gereken şey HÜDAPAR'ın meclise girmiş olması. Bir erkeğin üç dört tane kadını nikahına alabileceğini konuşulmasıdır ya. Bir kadını mallaştırmanın ya, biz dünyada kadınlara ilk seçme ve seçilme hakkını vermiş. Yani cumhuriyetiz ya. Cumhuriyet ilan edildi ya. Atatürk gibi bir liderimiz var. Bir insan bu kadar okumamazlık edemez. Hiçbir şey bilmiyorsan senin kadınların bu ülkede bir şey yapıp ilkleri başarmış bir millet olarak biz kadınları mallaştıran HÜDAPAR'ı gerçekten meclise soktuk ya. Ya biz bunu, ben bunu kabul edemiyorum ya. Ya kadınlar veriyor oyu da geçtim abi. Yani hani bir insanla artık Türkiye'de parayla insanları satın almak çok kolaylaştı. Ya para bir yere kadar ya. Tamam para sana mutluluk verir, huzur verir, sağlık verir. Ama sen bir ülkede bir demokratik hakkını konuşamıyorsan, kendini savunamıyorsan, kendi ülkende mülteci konumuna düşmüşsen, bir şeyleri rahat gidip de cebindeki parayla alamıyorsan, ya benim bir içim parçalanıyor ya genç olarak. Ben dışarı çıkıyorum. Yani metrobüste, minibüsün içindeki metrobüsler, metrolar çok hızlı giden araçlar. İçeride ya yaşlı insanlarımız, bireylerimiz bizim şu anda hani bu ülkeye yıllarca hizmet etmiş, oturup yani şu anda emekli maaşıyla çok rahat geçinmesi gereken dedelerimiz, teyzelerimiz hepsi şu anda mendil satarak geçimini sağlamaya çalışıyorlar. Kimse de kalkıp altmış yaşına gelmiş, elli yaşına gelmiş, yetmiş yaşına gelmiş insana da kalk çalış kardeşim elin ayağın tutuyor diyemez. Bu insanlar aldığı emekli maaşla oturup rahat bir şekilde yaşaması gerekirken insanlar mendil, peçete vesaire satarak hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bu çok yanlış bir şey ya. Ama diyorlar ki ama emekli ikramiye, ya sen iki bin lira ikramiye versen ne olacak? Bir kimse ya devletimizden gerçekten kimse bir kere pazara çıkıp baktı mı? Ben Sarıyer civarında oturuyorum. Evet çok zengin kesim orada. İşte Arap'tır vesairedir zengin yani olan, cebinde parası olan, elinde poşet poşet gezen insanlar orada. Bir kere de semt pazarlarına insin baksın bu insanlar. Bu hükümet bir baksın bakalım. Soğan ne kadar, patates, ya yumurta ya. Ben geçen gün üç parça dört parça şey aldım. iki yüz lira, evet aynen öyle minimum şey verdim.
Hani buna rağmen seçimlerde de ben gene kesinlikle adaletli bir seçim olduğunu düşünmüyorum. Sabah saat dörde kadar oturdum da izledim. Her şeyi de takip ettim sosyal medyadan da vesaireden de. Ya bir oy yüzdesi saatler boyunca nasıl değişmeyebilir? Oylar açıldı, sandıklar bitti, veriler girildi dediler. Oy yüzdesi hiç değişmedi. Tamam, ikinci tura kaldık. Ama lütfen buradan insanlara seslenmek istiyorum. Lütfen, lütfen vazgeçmeyin. Seçimi kaybetmiş değiliz. Ben e, bir genç olarak Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceğim. Kendisini çok beğendiğimden dolayı mı? Hayır, yaşından vesaireden bir sürü dezavantajını görüyorum. Yanlış kurduğu cümleler olduğunu biliyorum ama en azından kalkıp da yanlış yaptığı bir şeyde insanlarına özür dileyebiliyor. Ben hani bunu yanlış yaptım, kendi hatasını kabul edebiliyor. Çok müthiş bir seçimin içinde değiliz. Adaylar çok müthiş değil ama başka şansımız yok. Yani bu kadar cumhuriyet hani vesaire diyoruz. Ya şeriat geliyor ya, bir Allah aşkına bir uyanalım, kurban olayım ya. Hani bu insanlar nasıl yapacak? Başörtüsü vesaire muhabbetlere girilmesinin de bir anlamı yok. Bu ülkede herkes özgürlüğüne, ha böyle bir şey varsa da en azından girelim, mecliste bunları tartışalım. Gidelim. Hani bu problemimiz var diyelim, çözülsün. Ama kalkıp da çoğunluğun oyuyla reddedildi demesin. Ya deprem bölgesi, benim ailem deprem bölgesinde yaşıyor, babam vesaire. Ben o anki yaşadığım çaresizliği aradım, kimseye ulaşamadım vesaire. Bunları çok iyi biliyorum. Şu anda evleri yok, giremiyorlar. Bizim tamam köyde ufak bir evimiz var. Orada yaşayabilir ama diğer koşullar bu kadar kötüyken insanlar nasıl bu kadar körleşebiliyor? Benim algılayamayacağım, hani her insanın, Allah diyor ilk oku, Allah'ın dediği şey oku. Ya okuyun lütfen, rica ediyorum, bu ülkenin genci olarak bizleri tehlikeye atmayın. Biz kendi vatanımıza şu anda hizmet edebilecek bir koşullar içerisinde değiliz. Hani lütfen lütfen herkes bunu görsün. Bir kere de farklı deneyelim ya. Demokrasi yok, hak yok, hukuk yok. İnsanlar öldürülüyor. Kadın erkek fark etmez arkadaşlar. Yani ben
Ücretsiz muayene alıyor. Bizimkiler
tabii ki de aynen öyle, aynen öyle. Ya şey, sağlık hastaneler ücretsiz diyorlar. İlaç yazılıyor, şey eczaneye gidiyorsun, muayene parası olsun. Ben onda da değilim. Doktorlarımız gitti bizim bu ülkeden ya. Bizim doktorlarımız, cerrahlarımız bu ülkede altı, yedi, sekiz, dokuz senesini heba etmiş bizim bilim insanlarımız yok oldu ya, buradan gitti. Ve hani inanın gittikleri yerde de çok yüksek maaşlarla çalışmıyorlar ama bir yani orada bin euro diyelim, Almanya bazında konuşalım. Tamam bin euro alsınlar ama bu insan kirasını ödedikten sonra, yemeğini, suyunu, her şeyini ödedikten sonra cebine para kalıyor. Burada kalkıp da şu anda aldığı para kimin cebine yatıyor? Ben onu merak ediyorum. Benim yetmiyor. Ben öğrenciyim. Ben her gün Sarıyer'den Ataköy'e geliyorum. Ulaşım, ben sadece yirmi lira minibüs parası veriyorum günde ya.
Ben gene bu HÜDAPAR mevzusuna geri döneceğim. Dört milletvekili de girdi şu anda mecliste. Ve bu insan Yeni Refah Partisi diyor ki eğitimde ahiret temelli bireyler yetiştireceğiz. Zaten Atatürk'ün yaptığı buydu zamanında. Din ve devlet işlerini ayırmak için laiklik. Arkadaşlar laik olmadığımız sürece siz hiçbir şey yapamazsınız. Orta Doğu'dan bir farkınız kalmaz. İran'dan, Afganistan'dan bir insanlar oradan kaçıp buraya geliyorlar. Siz oradaki sistemi buraya getirmeye çalışıyorsunuz. Eğer çocuklarınızın gerçekten geleceklerinizi, torunlarınızın da olur, hiç fark etmez. İyi bir geleceği olmasını istiyorsanız, eğitim hayatı olsun istiyorsanız lütfen lütfen bu düzeni değiştirmemiz gerekiyor. Sizin çocuklarınızı ileride e, kadın erkek eşitliği zaten ülkede en büyük problemlerden bir tanesi. Artık erkeklerin ve kız çocukların aynı sınıfta okutulmamasına kadar getirilecek bir düzene girmek üzereyiz. Bunları değiştirmemiz gerekiyor. Hangi biriniz bu zamana kadar böyle bir e, anlayışla yetiştirildiniz ve hangi biriniz bu zamana kadar bir ahlaksızlık yaptınız, şey yaptınız? Din, tamam Müslümanlık, işte İslamiyet, tamam çok güzel, müthiş ama hangi biriniz bu kurallara uymadınız diye şu anda berbat bir haldesiniz, cinayet işliyorsunuz. Herkesin vicdanı dininde değildir. Herkesin vicdanı kalbindedir. Birisi Müslüman değildir, o işte birisi Hristiyandır, Yahudidir vesaire. Biz bunları aşalı zaten ülkede çok oldu. Ama hala siyasal İslam yaparak, İslamiyet'i bir din haline getirerek biz sadece Allah'tan emir alıyoruz, işte bu size bunları veriyoruz diyerek Allah'a şirk koşan, bunları artık lütfen görelim ve çocuklarınızı lütfen iyi bir gelecekle büyütmeniz için ne olur bu düzeni, bu sistemi değiştirelim. Yani Türkiye cennet bir e, ülke. Yurt dışından gelen herkes bunu söylüyor ama biz neden bu cennetin içerisinde cehennemi yaşıyoruz diye ben sormak istiyorum. Lütfen artık ayaklanalım, bir şey yapalım yani bu düzen, sistem lütfen değişsin. Hüda,
Ayaklanma olmazsa demokrasi bir şekilde çözülecek. Sandıkta çözülecek. Ayaklanma dediği o kısım sadece.
aynen öyle. Ayaklanma dediğim kısım birlik olalım. Yani e, artık bu insanların din ve maneviyatının bir şekilde sömürülmesine izin vermeyelim.
Demokrasi bir şekilde sandıkta çözelim diyor.
Aynen öyle. Demokrasi artık çözülsün. Ne hak, hukuk, adalet kaldı. Rica ediyorum lütfen hani geleceğimizi bari kurtarın kendinizi geçtiyseniz.